Hoş geldiniz dersime. Hocanızı özlemişsinizdir diye e, web kamera kullanmaya karar verdim. Bakın sol tarafta beni herhalde görüyorsunuzdur. Dersi daha iyi dinlersiniz bu şekilde diye düşündüm. Bugünkü dersimde ve bundan sonraki birkaç derste ışıklara bakacağız. Bugün yani genel olarak ışıklara bakacağız. Bir de render ayarlarına bakalım. Işıklar deyince render ayarlarına da bakmamız gerekiyor. Işıkları şu sağ taraftaki idare paneli dediğimiz yerden şu ampul ikonuna tıklayınca açabilirsiniz. Bakın önce fotometrik ışıklar açıldı burada. Fotometre ışığın ölçü birimidir. Burada bir ışık işimize yarayacak. O da bu Free Light. Bununla spot ışık yapabiliriz. Başka ışık tipi ne var burada? Yanındaki üçgene tıklayınca bak diğer ışık tipleri açıldı. Standart ve Arnold Render ışıkları geçiyorum. Onun yerine burada sadece en çok kullanacağım ışık tipleri V R A var. V R A'ya tıklayınca V R A ışıklar açıldı. V R A Sun burada görülüyor, güneş. Güneş. Sahneye güneş koymak için buradan faydalanacağız. Yani dış mekan yapınca sahneye güneşi buradan koyuyoruz. Tek gerçek bir ışık kaynağı var, o da güneş. İşte o buradan. Başka tip e, ışıklar, e, güneşten başka bütün ışıklar suni ışıklardır. Ampul öyle, değil mi? Spot ışık öyle, el feneri, değil mi? Bunlar hep spot ışıklar. E, floresan lambanın ışıkları, spot ışıklar. Nereden elde ediyoruz bunları? Bakın şurada V R A Light denen yere tıklayınca diğer ışık tipleri açıldı. Burada tipler var bakın. Birkaç tip ışık var burada. Plane, Dome, Sphere, Mesh. Şu diski geçiyorum. Plane'lerdeki bu ışık kullanmak isterseniz bakın plane seçilirken soldan sağa çekiyorum. Böyle bir ışık tipidir bu. Plane İngilizce düz demek. Yani kağıt gibi düz objelere plane diyorlar. Bakın şurada ondan bir ok çıkıyor. Eğer böyle bir ışık kullanırsanız ışık her tarafı aydınlatmaz. Sadece okun döndüğü tarafa doğru ışık gider. Tek taraflı bir ışıktır bu. Yani barışçıl ışıklar bunun gibi. Gizli aydınlatma yapmak isterseniz bunu kullanacağız, değil mi? Başka ışık tipleri ne var burada? V R A Light'a tıklayınca başka ışık tiplerinden ampul yapmak için şurada sferi seçmemiz gerekiyor. Sfer küre demek. Bakın soldan sağa çekince ampul için bunu kullanacağız. Küre ışık. Ampul için bunu kullanacağız deyince yanlış anlamayın sakın. Yani ampulün gövdesi değil bu. Ampulün içinden çıkan ışık. Bu ışık şu plane halindeki ışığın tersine ışığın her tarafa gönderir. Değil mi? Yani tavanda bir ampul varsa bütün odayı aydınlatıyor. Tek tarafı aydınlatmıyor. Bütün ışıklarda bakın burada multiplier bir parametre var. Multiplier arttırıcı ya da azaltıcı manasına geliyor. Yani ışığınızın parlaklığını buradan artırıp azaltabilirsiniz. Sonradan bakacağız bunlara. Bütün ışıklardaki parametreler aşağı yukarı birbirine benzer. Başka ışık tipleri ne var? Burada ışıkları seçince bakalım. Raylar seçince e, dome ışık var. Kubbe demek. Bu kelimeyi ezberlemek lazım. Sol tıklayaraktan bu ışığı sahneye bakın böyle koyabiliriz. Herhangi bir yere koyabiliriz. Kubbe ışık. Yani gökyüzünden gelen, bulutlu bir gün düşünün. Bulutlu bir günde gökyüzünden gelen ışığı temsil eder.
E, deniz kenarında şöyle havaya gözümüzü kaldırıp bakarsak sanki tepemizde bir gök kubbe var, değil mi? Oradan ışık geliyor. Nereden ışık geliyor? Atmosferden ışık geliyor. İşte bu ışık da onu temsil eder. E, bununla H D R light denen ışıkları da bundan kullanacağız. Daha sonradan göreceğiz bunları. Başka son bir ışık tipimiz daha var. O da mesh ışık. Bakın mesh obje demek mesh. Bundan da istediğimiz, bakın buraya tıklayınca hemen mesh ışık e, kubbe pardon e, küre şeklinde, değil mi? Küre şeklinde ortaya geldi. Bu ışığın bir yeteneği var. Başka bir obje haline dönebiliyor. Yani bir yazıyı ışık haline getirebiliriz ya da bir çizgiyi ışık haline getirebiliriz bunun sayesinde. Bunları birkaç ders içinde göreceğiz. Bakın bu ışıkta da multiplier var, değil mi? Bütün ışıkların aşağı yukarı parametresi aynı. Yani bir tanesini öğrenince öbür ışıklara ait parametreleri de öğrenmiş oluyoruz. Şimdi bugünkü dersimiz ışıklara genel bakış olduğu için ışık davranışını tam olarak anladık mı buna emin olalım. Bakın böyle bir sahnemiz var burada, bekleme salonu. Tavanda barisol ışıklar var. Bir de spot ışıklar var. Dikkat ederseniz. Şimdi normalde ışık kaynağından çıkan küçük foton denen küçük partiküller saniyede üç yüz bin kilometre hızla ortama yayılır. Bilardo topu gibi oraya buraya çarparaktan dolaylı aydınlatma denen bir olay ortaya çıkartırlar. Bakın buradan çıkan partiküller şu duvara vurur. Bu duvarı doğrudan doğru aydınlatılır. Yani bu duvar doğrudan doğru aydınlatılıyor bu ışıklar sayesinde. Yer de öyle doğrudan doğru aydınlatılıyor ama şu sehpanın altı bakın, değil mi? Burası dolaylı olarak aydınlatılıyor. Ne demek o? Buradan çıkan ışığın duvara vurup bilardo topu gibi sekerekten şu masanın altına ya da bu sehpanın altına girip burasını da aydınlatıyor. Demek ki duvar doğrudan doğru aydınlatılıyor. Yer de öyle doğrudan doğru aydınlatılıyor. Bu koltukların altındaki bölge ile sehpaların altındaki bölge, bakın e, gölge o kadar koyu değil burada çünkü buraya da ışık giriyor ama dolaylı olaraktan giriyor. Demek ki burası da dolaylı olarak aydınlatıyor. Bundan ne anlamamız gerekiyor? Şimdi Max'in kendi render sistemi ışığın bu huyunu, bu özelliğini verme yeteneğine sahip değil. Max'i açıyorum tekrardan. Evet. Max'in kendi render sistemi hangisi? Rendering. Render sisteme bas, baktığımızda burada bakın Scanline Render yazıyor. İşte Max modelleme, görselleştirme ve render programıdır. Ancak render kısmı biraz zayıf kalıyor. Işığın o özelliğini veremiyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bu özelliği verecek bir program bulmamız gerekiyor. İşte buraya da bu işe yarıyor. Bu özelliği ışığa veriyor. Önce render sistemimizi buraya döndürelim. Buraya Next seçtim buradan. Burayı üç nokta altmış ya da burayın diğer öz, e, versiyonları da aynı şekilde. Şimdi ışık koyunca sahneye, hadi bir ışık koyalım, bakın buraya tıkladım. Buraya bir buraya ışık koyuyorum. Başka bir ışık koysam da olur, fark etmez. Buraya light seçtim buraya.
Küre şeklinde bir ışık koydum. Şimdi buraya küre şeklinde bir ışık koydum. Şimdi ışık koyar koymaz hemen ışığın o özelliğini vermesi için, yani sağa sola çarpma özelliğini vermesi için ışığın şu ayarları yapmamız lazım buraya da ve bunu her ışığı koyduğumuzda hangi ışığı koyarsak koyalım yapmamız gerekiyor. Hemen bakın burada Global Illumination var. Onun kısaltılmışı G I yazıyor. G I'ye tıklayacaksınız. Enable G I'nin işaretini koymanız lazım. Bakın normalde bu materyalleri koyarken bu işareti kaldırıyorduk. Bu sefer Enable G I'nin işaretini koymamız gerekiyor. Ne demek bu? Enable G I yapınca, yani Global Illumination aktif yapınca ışık sağa sola çarpmaya başlar ama normal hayatta olduğu gibi milyonlarca kere sağa sola çarpmaz. Yani bu neticede bir program. Normal hayatta ışık küçük bir odada milyonlarca kere sağa sola çarpar. Çünkü saniyede üç yüz bin kilometre hızla gidiyor. Burada iki kere yapabilir o işi. Bakın bu iki tane program. Birincisi bu. İkincisi bu. Primary Engine ışığı birinci kere vurduran program. Secondary Engine de ikinci kere vurduran program. Bakın burada bir sürü, değil mi? Bu işi yapan programlar var. Normalde Max'lerin yüzde sekseni doksanı hatta bu ilk ışığı vurduran programı Irradiance Map yaparlar. Demek ki bunu Irradiance Map yapacağız. İkincisi de Light Cache olacak. Bakın başka ayarlar da var burada. Irradiance Map ışığı birinci kere sağa sola vurduruyor. Secondary Engine'deki bu Light Cache'de ikinci kere sağa sola vurduruyor. Bizim için de o yetiyor. Işığın gerçek hali böyle. Şimdi bir de şu ayarı yapacağız. Buradaki default'u açacağız. Bunu her zaman her, her defasında yapmamız lazım. Default'u açınca bakın burada saturation diye bir ayar var. Işık sağa sola vurunca vurduğu yerin rengini alıp öbür tarafa bulaştırır. Bilhassa beyaz renkler bundan çok etkilenir. Yani duvarların beyaz, tavanın beyaz olduğu yerde zemini kırmızı bir halıyla döşerseniz o kırmızı halıya vuran ışık kırmızı rengi beyaz renge çok bulaştırır. Yani duvarlar pembeye döner. O yüzden bu rakamı, saturation'daki rakamı her defasında, her ışık koyduğumuzda sıfır virgül on ile on beş arasında bir yere indirmemiz gerekiyor. sıfır virgül on da olabilir, on beş de olabilir. Daha fazla yapmasak iyi olur. Çünkü duvarlar dediğim gibi ortamdaki ağırlıklı renge bulanır. Beyaz renkler çok etkilenir bundan. Bir de e, render sırasında çabuk render etsin diye geçici ayarlar var burada. Yani bakın burada Irradiance Map yaptık. Irradiance Map ayarı burada. Light Cache yaptık. Light Cache ayarı burada. Irradiance Map ayarını açacaksınız. Geçici olaraktan buradaki high diye, high yüksek demek. Geçici olaraktan bunu yani bir test render yapmak için very low yapacaksınız. Esas render'da tekrardan bakın bunu high yapacağız. High yüksek ve low düşük kaliteli yapıyor şu anda ama önemli değil. Ben ışığın durumuna bakacağım. İkincisi Light Cache'teki, Light Cache'teki şu bin değerini, Subdist'teki bin değerini yine geçici olaraktan yüze indirmemiz gerekiyor. Şöyle aşağı bir yere indirelim. Çabuk rendersin diye yapıyoruz bunu. Esas render'da bunu tekrardan bine hatta bin beş yüze daha fazla yapmayın ama çıkartabilirsiniz. Bakın bu yeter. Çabuk render eder şimdi. Biraz lekeli olur ama problem değil. Test render alacağız. Başka V R ayarına gideceksiniz. Bakın V R ayarına gittim. Buradaki e, Aşağıda bakın burada. Environment'ı her defasında on. Global Illumination Environment on yapacaksınız. Bunu on yapmaktan ne yapmış olur, oluyoruz? Atmosferden gelen ışığı temsil eder burası. Çünkü dünyayı atmosfer de aydınlatır. Güneş ışıkları atmosfere vurur. Fanus gibi tepemizi aydınlatır. Yani güneş battıktan sonra da değil mi? Alacakaranlık oluyor. Birdenbire zifiri karanlık olmuyor. Çünkü güneşin ışıkları atmosfere vurup oradan tepemize iniyor böyle. Aşağıdan yukarı vuruyor, oradan tepemize iniyor. Bir alacakaranlık süresi oluyor. Güneş iyice aşağı ininceye kadar. Buradaki ayarda e, o işi yapıyor. Başka Color Mapping'e gideceğiz. Bakın ayarlar, bazı ayarlar her defasında aynı olacak. Color Mapping'e gideceğiz. E, Max renklerden de ışık üretir. Yani siyah rengin, değil mi? Duvarlar siyahsa ürettiği ışık daha az olur. Beyaz rengin daha çok olur. Buradaki Color Mapping'deki Reinhard değilse eğer seçeneklerden Reinhard değilse Reinhard yapın. Bakın başka seçenekler de var burada. Exponential ya da H S V exponential olabilirdi buradaki ayar. Bunu her defasında Reinhard yapacağız. Evet. Daha başka neler yapacağız? Common parametresine gideceğiz. Şu anda bakın common parametresinde şurada çıktı boyutu altı yüz kırka dört yüz seksen piksel. Esas render'da bunu hiç olmaz. Tabii üç bin yapmamız lazım. Şu an için test için bu uygun bir e, çıktı boyutu. Evet, bu derste ışıklarla ilgili kısa özet bilgi vermek istedim. Bir de render ayarlarıyla ilgili. E, kafanızda bir şeyler olsun istedim. Bundan sonraki birkaç ders içinde ampul nasıl yapılır, floresan tüp nasıl yapılır, güneş nasıl konur, bunları ayrı ayrı birer ders içinde anlatmaya çalışacağım.